Evet arkadaşlar, bugün camı istediğimiz yerden nasıl kesebiliriz onu göreceğiz. İsterseniz hemen malzemelerimize geçelim. Kesmek istediğiniz herhangi bir cam şişe, kavanoz olabilir. Gördüğünüz gibi alüminyum folyo yapıştırıcı, makas, örgü ipimiz var ve buzdolabının buzluğundan çıkmış soğuk suyumuz, bir tane de plastik kabımız var. Daha önceden de hazırladığımız şırınga içine aldığımız alkol, siz isterseniz kolonya da kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Alüminyum folyoyu kesmek istediğimiz yerin boyutu kadar hesaplayıp kesiyoruz. Cam şişemizi nereden kesmek istiyorsak oraya düzgün bir şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi yine aynı uzunlukta alüminyum folyomuzu kesiyoruz. Bunu da koparmak istediğimiz yerin hemen çok az bir boşluk bırakacak şekilde hizalı bir şekilde yine altına yapıştırıyoruz. Gördüğünüz şekilde iki tarafını alüminyum folyoyla yapıştırdık. Bu cam kısım, boş kalan cam kısma örgü ipimizi iyicene saracak şekilde doluyoruz.
İpimizi doladıktan sonra soğuk suyumuzu kabımıza boşaltıyoruz. Önceden hazırladığımız alkolümüzü ya da kolonyamızı ipimizin üzerine emecek şekilde ipimizi iyicene yediriyoruz. Tabii ki bu işlemleri yaparken dikkatli olun. Ve küçük çocuklarımıza lütfen tek başına böyle bir şey yapmalarına izin vermeyin. Alkolümüzü ipimize sıktık. Kontrollü bir şekilde çakmağımızla yakıyoruz. Yapmayı, tasarlamayı düşünüyoruz. Daha fazlasını görmek isterseniz sol alt köşedeki linkimize tıklayarak sitemizdeki tüm tasarımlara ulaşabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.